6077 sokaktaki yağmur suyu tahliye hatlarının çekim işlemi devam ediyor. Bu işlem de inşallah yarın bitecek. Bakın buradan Akarcalı Mahallesi'ne bir duyuru yapalım. Pazartesi günü sabahleyin ilk köprüden sıcak asfalt döküm işlemine geçeceğiz. Artık diğer sokaklara da ana caddenin bitiminden sonra da peyderpey diğer sokaklara da geçeceğiz. Bizler evet şu anda sorun yaşıyoruz. Yollarda toz oluyor. Vatandaş sıkıntı çekiyor. Ama şu anda çok kötü bir süreçten geçiyoruz. Bu sürece rağmen de pazartesi sıcak asfalt çalışmalarına başlayacağız.
İleri git ileri.